Beni en duygulandıran günlerden bir tanesi. Bunu gözlerimden de belki okuyabiliyorsunuz. Hayatın en önemli iki unsurunu bugün biz birleştiriyoruz. Birinci unsur siz, gençler. Ülkemizin geleceği, ümitlerimiz, umutlarımız, ışıklarımız. İkinci önemli konu ise dünyamız. Bize hayat veren ve bizden sonraki nesillere de emanet etmemiz gereken yer küremiz, çevremiz. Sayın Bakanım, bugün yüz yirmi bin tane fidan dikiyoruz. Bu ne demek? İstanbul'un gerek Avrupa yakasında, gerek Anadolu yakasında öğrencilerimiz benim bir fidanım var diyerek gidebilecekleri yüz yirmi bin fidanlık ormana sahipler.
Bugünkü yüz yirmi bin öğrencimize ait olan Hatıra Ormanı'nın çok sembolik bir anlamı var. Şu üç yıllık deneyimde her gün kapasiteyi artırarak işbirliğimizi güçlendirdik. Yeniden ahitleşiyoruz. Evet, gelecek Türkiye'de meslek liselerinde. Ve bunu fidanla taçlandırıyoruz. Buradaki her bir fidan bir öğrencimizi temsil ediyor.
Çocuklar, bugün dikilecek olan her bir fidan sizleri ifade ediyor. O fidanlar geliştikçe Türkiye'nin yeşili gelişecek. Sizler de geliştikçe bizim umudumuz yeşerecek. Ben diyorum ki o fidanlar sizsiniz, siz geleceksiniz.